Bugün size yine güzel bir haberim var. Mucize bir ilaç çıktı desem ve bu ilaç bütün hastalıkları kökünden doğal olarak iyileştiriyor, sağlığınıza kavuşturuyor desem ne yapardınız? Herhalde insanlar çok büyük e, mutluluklar yaşardı. Çünkü gerçekten hepimizin e, çeşitli rahatsızlıkları var. Yaşımızla bağlantılı ya da bağlantılı olmadan genetiğimiz ile bağlantılı olabilir. Yaşam şartlarımız veya beslenmemizden kaynaklanan rahatsızlıklar olabilir. Ama hepimizde irili ufaklı rahatsızlıklar var. Güzel haber, haber şu, aslında bu mucize ilaçla her ne kadar biz onu e, canını okusak da, kirletsek de hala bize bütün ilaçları, bütün mucize ilaçları sunmaya devam ediyor. E, bunun toprak olduğunu söyleyeceğim size. Bu konuda eğer arzu ederseniz e, önceki videolara bakabilirsiniz. Yine hem İngilizcesi hem Türkçesini yapmış olduğum e, iki tane video var bu konuda. E, içimizdeki toprak, The Soil in Our Body e, videolarını izleyebilirsiniz arzu ederseniz. Ama burada hayal kırıklığına asla uğramayalım. Gerçekten de doğru. Doğru. Mucize eczane, mucize ilaç, toprak. Düşünebiliyor musunuz? Öyle muazzam bir ekolojik dengeye sahip ki yer üstünde gördüğümüz canlılardan çok daha fazlası aslında toprağın içerisinde. Eğer bu konuda zaman ayırıp da inceleyecek olursanız bunun ne kadar doğru olduğunu kendiniz göreceksiniz. Bizler ilaçları eczaneden alıyoruz, öyle değil mi? Ha, ayrıca söz açılmışken böyle bir ilaç olsa zaten inanın bizim sıradan insanların, sade vatandaşların almasına e, parası çok olanlar, yani kapitalistler buna müsaade etme, etme, etmezlerdi yani. Çünkü önce onlar alırlardı ve herhalde de sonra bunu çok yüksek rakamlara e, bize satarlardı. O bakımdan aslında farkındalığımız çok çok önemli. E, elimizin altında zaten biz buna sahibiz. Düşünebiliyor musunuz? Tekrar edecek olursak, eczaneden almış olduğumuz ilaçlar, maddeler nerede yapılıyor? Fabrikalarda yapılıyor. Bunu da araştırabilirsiniz e, arzu ederseniz. Farmakolojiyle ilgilenenler, farmasötik ilaç ne demektir? Nasıl yapılıyor? Bizim vücudumuza nasıl bir katkı sağlayabilir? Sağlar mı, sağlamaz mı?
Bunları inceleyebilirsiniz. Ben size e, sadece gerçeği vaat ediyorum diyor Matrix'te Morpheus. İzleyenler bilir. Ben size gerçekten gerçeği vaat ediyorum. GAPS yaşam tarzı ile bize toprağın sunmuş olduğu, tabii ki mümkün mertebe temiz toprak, e, temiz tarım, e, elin, elimizden geldiğince bu farkındalığa dikkat ederek e, bunu elde ettiğimiz takdirde ve yeme içme konusunda da yeterince bilgi sahibi olduğumuz takdirde GAPS ile bunu yapabilirsiniz. Zamanınızı ayırın. GAPS nedir ne değil araştırın. Hem var olan kronik hastalıklarınızdan kurtulun, hem de var olan sağlığınızı yaşınızdan bağımsız olarak hangi yaşta olursanız olun sağlığınıza kavuşarak kaliteli bir yaşam sürdürün. Toprak bize ne veriyor? Her şeyi veriyor. Aşığın dediği gibi, Veysel'in dediği gibi toprak bize her şeyi veriyor aslında. Bakacak olursanız bütün hayatta oradan geliyor aslında. Yani bizim insan olarak metabolizmamızın evrimimiz doğrultusunda ihtiyacı olan tüm protein, vitamin, mineral, probiyotik, yağlar hepsi topraktan geliyor. O zaman biz sadece hangi toprak ne yetişiyor, hangi tohum, hangi ölçüde kullanılacak, ne yemeliyiz, ne yememeliyiz. Sadece bunlara dikkat edeceğiz. Yoksa bize reklamlarla pompalanan e, son kullanım tarihi olan poşete girmiş, e, hiçbir şekilde akıl süzgecinden geçirmeden gıda adı altındaki maddeleri yemeye devam eder isek, hangi eczane ilacını kullanırsanız kullanın sizi sadece semptomatik olarak, geçici olarak iyi hissettirmenin dışında hiçbir faydası olmamakla beraber alttan alttan bağışıklık sisteminizin çökmesiyle beraber Allah göstermesin çok daha büyük rahatsızlıklara kapı açacaktır diyorum. O, o nedenle lütfen hemen GAPS menülerine şimdi sağ taraftan Instagram adresi üzerinden tabii ki hemen e, ekleyebilirsiniz. Orada sorularınız olursa onları da elimden geldiğince yanıtlıyorum. Sol taraftan da abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Biz birlikte bu yolculuğa çıkıyoruz ve eminim güzel günlerde birlikte görüşeceğiz diyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.